Merhaba. Hayırlı akşamlar herkese. Bugün kristal boncuk ve küçük kum boncukla bir bileklik yapıyoruz. Altın rengi kum boncuk ve siyah kristalle. Ben başladım. Böyle 12 taneden küçük bir halka yapıyoruz. Sonra 5 tanesinden geçirip bir kum, bir kristal, bir kum geçiriyoruz ve tekrar dönüyoruz. Şimdi ben tekrar size göstereyim. Bir kum ve 7 tane kum boncuk. Şöyle bir kum, bir kristal ve 7 tane de kum boncuk geçiriyoruz. Şöyle gözüküyordur umarım. Ve buradan bir tane kum boncuğu bırakıp kristalinden gerisinden hepsinden geçiriyoruz. Çevirip tekrar bir kristal ve bir kum boncuğu geçirip tekrar bütün kum boncukların içinden girip karşı tarafa geçiyoruz. Ve bir tane kum boncuk bırakmıyoruz. Hepsinden geçiriyoruz. Buradan bir tane kum boncuk bırakıyoruz. Şimdi tekrar bir kum, 7 tane kristal, bir tane kristal, 7 tane kum boncuk geçiriyoruz. Tekrar buradan bir tane bırakıp Şöyle döndürüp tekrar şöyle sıkılaştırıyoruz ve böyle zikzak halinde gidiyoruz. Ve tekrar karşı tarafa gidiyoruz, geçiriyoruz. Karşı tarafa hiç boncuk kalmayınca da 6 boncuktan 7 boncuktan hepsinden geçiriyoruz. Sonra tekrar bir kristal, kum, kum boncukları geçirmesi birazcık 7 tane geçirdik. Tekrar buradan bir tanesini bırakarak tekrar geçiriyoruz. Ve tekrar 7 tane boncuğun içine karşı tarafa geçiriyoruz. Böyle devam ediyoruz. Tekrar bir kum, bir kristal, 7 tane kum boncuk geçiriyoruz. Şöyle göstereyim.
Bir kum, bir kristal, 7 tane kum boncuk geçiriyoruz. Ve tekrar buradan bir tanesini bırakıp geçiriyoruz. Bunu sıkıştırarak gitmek lazım. Çünkü sıkıştırmazsanız gevşek oluyor ve böyle sarkıyor. Onun için sıkıştırarak giderseniz boncukları daha düzgün durur. Şöyle sıkıştıracaksınız. 5, 7 ve bir tanesini bırakarak 6 tanesinden geçiriyoruz. Tekrar hepsinden geçiriyoruz. Ve sıkılaştırıyoruz. Arada boşluk kalmaması lazım. Tekrar geçiriyoruz böyle. Bir tane buradan bırakıp bütün boncuklardan geçiriyoruz.
Ve böyle devam edip gidiyoruz.